Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saygıyla hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Bugün size minnak bir güzel sürprizim var. Tatataram, tavşancık. Bir tane çiftliğimizde bu eksikti arkadaşlar. Şöyle minnaş bir tavşan. Çiftliğimizde bu eksikti yani. Eksik kalmasın dedik. Biz de hemen bir tane aldık. <laughs> Babam almış arkadaşlar bunlardan beş tane. Ee, geleli birkaç gün oluyor. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün sabah bir tane ineğimiz hastalandı yine maalesef ki arkadaşlar, üzücü bir durum. Ama e, dediğim gibi mal olan, hayvan olan yerde mutlaka oluyor arkadaşlar. İnsanlar bile o kadar hastalanıyor yani. Hayvanlar mı hastalanmasın? E, şimdi doğal yollarla ben bir tane ineğimize tedavisini uyguladım arkadaşlar. Tedavisini uyguladım ama e, çok işe yaramadı. İğne de vurmak istemedik arkadaşlar kesilsin diye. Yani şimdi kesime giderse hayvana iğne e, kokacak. Bir de yani kötü olur. O yüzden biz iğne vurmadık arkadaşlar. Şimdi kaçacağım. Şimdi kaçacağım. <laughs> İğne vurmadık arkadaşlar. Doğal yollarla bir tedavi uyguladık. Ee, ama iyileşmedi. Maalesef ki ineğimiz üzücü. Ee, onu kestim arkadaşlar. Yani ben kestim gerçekten. Bizim evde e, babam yoktu o zaman. Dedem ve şey vardı. Annem, ninem vardı. Hasan vardı işte. Onlar da cesaret edemedi. Ben de ilk defa bir inek kestim arkadaşlar gerçekten. Ee, böyle bazı konularda benim böyle soğukkanlıyımdır. Hani bir hayvanı keseceksem keserim yani arkadaşlar. Ee, böyle kandan vesaire korkmam. Yani gerekiyor çünkü o anda o hayvanı kesmek gerekiyor. Kesmezsen ölecek, mundar olacak arkadaşlar. Ee, o yüzden ineği kestim çok şükür. Doğru da kesmişim. Sonra ineğimizi e, kasaba verdik arkadaşlar. Babam verdi. Ben aslında o videoyu atmayacaktım arkadaşlar. Sonra e, böyle akşam işleri yaparken onu da eklemek istedim arkadaşlar. Şimdi akşam işlerine başlamadan önce o videoyu izleyeceksiniz. Sonra da akşam işlerine devam edeceğiz. Şu minnağı yerine koyayım. Bu minnak yaramazlaşmış. Böyle kaçacağım diye uğraşıyor. Baksana <laughs> nasıl duruyor. İşte onu yerine koyayım arkadaşlar. Sonra e, sabahki ineğe tedavi yaptım. Nasıl yaptım? Onları izleyelim. Sonra da akşam işlerine devam edelim. Ona e, iki litre yağ içirdik, sıvı yağ. Şimdi sekiz tane de soda içireceğiz.
Ah. Yavaş yavaş aç da. Tamam. Ağzın yağ kokuyor kızım. Dur aç ağzını. İlk önce normal yollarla tedavi etmeye çalışıyoruz. İğneye sonra geçiş yapıyoruz. Hani hayvan kesilirse vesaire diye etinde iğne olmasın diye arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Videoyu izlediniz. O şekilde tedavi yaptık ama maalesef ki e, sonuç alamadık. Ama her zaman aynı hayvan olmuyor. Yani onları yaptığımız zaman karın şişliğine eğer yem yediyse bir de su içtiyse e, uygun oluyor, yani o tedavi işe yarayabiliyor. Tabii hepsinde aynı olmuyor. Yukarıdan <laughs> fare gidiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi sıra e, çadır damımıza geldik. Şimdi akşamları aynı yönteme devam ediyoruz. Akşamları yonca veriyoruz arkadaşlar. Sabahları da yem ile e, saman veriyoruz veya çayır otu olabilir, yulaf olabilir. Yoncayı neden tek başına veriyoruz? Şimdi arkadaşlar buzağılar da yan etki olabiliyor. Ya nasıl bir yan etki olabiliyor? Sadece bu bizim gözlemimiz. Bakın arkadaşlar, belki bizim hayvanımız da böyledir. Belki e, ahırdan dolayı böyle olabilir. Bilmiyoruz. Biz akşamları yonca vermeyi, sadece tek başına yonca vermeyi tercih ediyoruz. Tabii e, kişiden kişiye değişebilir. Bu belki yanlış bir şey olabilir. Belki çok doğru, güzel bir şey olabilir. E, bilmiyorum arkadaşlar. Sadece bu bizim verdiğimiz yöntem. Siz e, bu şekilde yapıyorum diyorum. Yani siz de böyle yapın demiyorum. Sadece bir fikir oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız ama gel ve lakin bizim e, çoban maalesef bıçağı nereye koyduysa bulamadım. Bunu nasıl açacağız? Şu iki ipli zaten bunlar. Şöyle iplerini yana çevirdik. Bir tanesini çıkardım. Bak.
Ağzıma girdi ama şöyle ipleri yana attık. Sabah bunları kendisi çıkarır elime. Ben e, sabahlar artık o baktığı için şu şekilde yoncamız hala yeşil ve çok güzel maşallah. Şimdi buzağlara verelim bunları. Evet kızlar, oğlanlar buyurun. Yonca otu ayağınıza geldi. Hayır. Buyurun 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 buyurun. Al, altın telefonu sokma lütfen. Buyur şekerim. Nasıl yiyorsunuz siz? Damla. Özleştik ya. Uzun zamandır görüşemiyorduk he. Minnoşum benim. Maşallah benim kızlarıma. Gel bir öpeyim. Gel. Nasıl yiyorsun sen? Noş. Şşt, ne oluyor? Efe. Efeler. Pişt. Şimdi bunlara da verelim. Aynı sistem. Bıdış bıdış. Evet, sıra geldi bunlara. Durun bakalım. Dur oğlum dur dur. Hemen. Dur. Şekeri. Nasıl Efe ama? Güzel değil mi? Damızlık bu. Şşt. Yoncayı verdik. Bu Belçika mavisi. Ağzı bak, ağzı nasıl yiyor ya. <laughs> Buzağılara geçelim. Bunlardan korkarsınız siz. Şimdi burada da benim güzel kızlarım var damızlık. Şu fındık, şu. Bu damla biliyorsunuz ki zaten meşhur damlamız. Öyle. Bunların iki tanesi dışarıdaydı arkadaşlar. Meradaydı. Artık havalar soğudu ya. Ee, akşamları bağlıyoruz zaten. Şunla şunu. Ee, akşamları bağlıyoruz ama yetmiyor. Gündüzleri de içeride dursunlar dedik. Bunlar da buzağı zaten arkadaşlar. Küçükler daha bir yaşında. Bir, bir buçuk olabilir yani. <coughs> O yüzden bunlar içerideler. Ne oldu? Parmağımı mı yiyorsun sen? <laughs> Şurada da kara oğlan var. Bu kucağımda taşıdığım değil arkadaşlar. Kucağımda taşıdığım daha annesini emiyor. Bunu annesinden ayırdık. Bu kocaman oğlan oldu artık. Bu yüzden ayırdık. Tüyleri ne kadar aralık aralık bunları. Sulukta ot düşmüş. Nasıl yiyor suluğu? <laughs> Temizleyelim de yine de temiz olsun. Sizin birazdan da zaten inekleri bağlayacağız arkadaşlar buraya. Şöyle biraz saman döküyoruz bir akşam. Bir akşam yonca veriyoruz. Bir akşam ee, yulaf otu falan veriyoruz arkadaşlar ahırlara. Hem daha kolay bağlansın diye. Hem de işte alışsınlar diye eve. Artık havalar soğudu malum. Bir tane köpek getirdik arkadaşlar. Köpeğimiz bu. Kürük aslan parçası bir köpek. Buraya bağladık çadırımızın önüne. Dur oğlum. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogum bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.